Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Defne Topcu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz anne?
Merhaba arkadaşlar, şu arkadaki e, gördüğünüz canavarımız yavaş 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 ne yapıyor arkadaşlar? Defne'ye doğru yaklaşıyor. Neden Defne'ye doğru yaklaşıyor sence Defne?
Çekirdek çitliyorum diye.
Çekirdek çitliyor diye, şimdi aynı zamanda da çay içtiği için e, bir, iki, ama şimdi onu gözleriyle ne olarak görüyor?
Çay değil ki bu. Çay.
Çayı genelde ne içiyor?
Ne?
Ne, nasıl içiyor çayı? Soğuk içiyor.
Ha.
Soğuk içtiği için onun gözleri şu anda onu öyle algılamıyor. Şimdi arkadaşlar patronumuz ne yaptı? Defne tüylerini yoldu. Kanatlarını yoldu. Kendisini hırpaladı. Artık ne yapamıyor? Uçamıyor arkadaşlar. Kanatların çıkmasını bekliyoruz. Ama henüz çıkmadı. İnşallah çıkacak arkadaşlar. Ee, çıktığında onu çok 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 uzaklara götüreceğiz değil mi Defne?
Nasıl?
<laughs> Uçacak ya. Uçtuğu zaman böyle o özgür uçsun diye açık alana götüreceğiz. Orada özgürce uçacak.
Ama gider.
Gitmez.
Gider.
Hayır, bizi çok sevdiği için gideceğini sanmıyorum arkadaşlar.
Ben sanıyorum.
Geliyor. O şey, bir tane çekirdek uzatsana ona. Böyle çekirdek çitliyorduk. Çay e, içiyorduk arkadaşlar. Hemen hemen dedim ki Defne arkadaşlara da yapalım.
Anne!
Arkada da paspas var aslında. Patronun arkasında. Camdan dışarı bakıyor arkadaşlar. Onu siz şu anda görmüyorsunuz. Şimdi patron çekirdek çitlediğimizde anladı. O şey diye düşünüyor. Benim yemeklerimi yiyorlar. Ne yapacak acaba? Ee, sizin de papağanınız varsa arkadaşlar böyle tüy yolma dönemine girdi mi? Patron henüz bir yaşında arkadaşlar. Normalde biz salonun bir köşesinde tutuyorduk onu. Ama sonra ben onun yerini değiştirdim. Ee, çünkü akşam saatlerinde o uyuyacağı zaman önünde çok hareket olsun istemedim. Biraz kapının yanına getirdim. Daha korunaklı değil mi?
Evet.
Orası daha güzeldi. Bir de tüy falan olunca evin her tarafına dağılmayacak. O köşede birikebilecek diye düşündüm. Ben onun yerini değiştirdim. Sadece onu yaptım yani. O da yer değiştirmek sanki iki metre mesafede değil mi?
Hı?
Çok büyük bir mesafe de değildi. Ee, bunalıma girdiğini düşünüyorum o yüzden. Onu yavaş yavaş atlatacak inşallah arkadaşlar.
Şu anda yemesinde içmesinde hiçbir sorun yok ama kanatları henüz kendine gelemedi. Onlar ne zaman gelecek merak ediyorum. Bazıları da böyle Defne ne yapıyormuş biliyor musun? Papağanlarını götürüyorlarmış, kanatlarını çektiriyorlarmış.
Neden?
Uçamasın diye.
Neden?
Mesela patron uçamıyor, sana muhtaç ya, bir yere gideceği zaman senin gelmeni bekliyor. İşte kafesine bile çıkamıyor. Ee, senin onu tutup da götürmeni istiyor. Yani bana daha çok alışsın diye. Şöyle biraz kay, patronu da görsünler. Alışsın diye böyle kanatlarını koparttırıyorlarmış Defne. Ne kadar acımasızca değil mi? Biz e, çıksın diye bekliyoruz arkadaşlar. Normalde o çok güzel uçuyordu evin içinde de. Sana bakıyor Defne. <laughs> Onun bir de fıstıkları var arkadaşlar. Geçen e, şeye gittik. Nedir onun adı? Kuru yemişçiye. Onun için sadece çiğ kabuklu fıstık aldık. O yesin, mutlu olsun diye. E, veteriner bir de şey demişti. Daha önceki videomuzda da söylemiştim.
Yani.
Keçi boynuzu alın demişti. Ama ben her kuru yemişçiye gittiğimde keçi boynuzu almayı unutuyorum. Sonra çok üzülüyorum. Şuna da bir tane keçi boynuzu almayı düşünüyorum. Yer mi bilemiyorum arkadaşlar. Pis, pas pas. Ne yapıyorsun? Yer mi? Şimdi şu tarafa git Defne. <laughs> Defne'nin de ayağında patenleri var arkadaşlar. Defne'nin de çayı var. Benim de çayım var arkadaşlar.
Ama benimki çay değil.
Onunki soğuk çay arkadaşlar.
Dede.
Evet. Şöyle yaklaştırayım mı size biraz? <laughs> Bakar mısınız ne kadar keyifle yiyor.
Ben?
Aha. Patron. Pas pas.
Bir şey düştü. Ben attım.
Ha, hayır, paspas var arkada. Onu korkuttu. Pas pas. Şey yaptı. Fıstığını düşüttürdü. Pas pas. Fıstık istiyor senden.
Tadı bu arada güzel değilmiş.
Evet, çiğ ya arkadaşlar. O yüzden sevmedi Defne. Şöyle gel geri Defne. <laughs> Tamam. Çok geldi.
Bas bas çıkmış orada.
He işte o korkuttu.
Bak gidiyor.
Demin arkasından böyle şey yaptı. Aslında hiç tırnaklamıyor, onu hiç korkutmuyor değil mi? Kötü davranmıyor ona.
Evet. Yere böyle onun önünde düşünce böyle bakıyor.
Evet. Bazen patron düşüyor. Bizim arkamızdan uçmaya çalışıyor arkadaşlar. Bizim arkamızdan uçup bizimle gelmek istiyor.
Ama uçamıyor.
Ama uçamıyor.
Uçamayınca pat diye yere bir düşüyor.
Ama bir şey olmuyor.
Sonra evet bir şey olmuyor. Çünkü veteriner dışarı çıksın dedi. Kafesin içinde tutmayın. Biz şey diye düşünmüştük ilk başta. İşte düşer, bir yerini kırar, bir yerini sakatlar diye düşünmüştük. Ama geliyor Defne.
<coughs>
<laughs> Şu, şöyle git biraz daha.
Alıyor kaçıyor. <laughs>
<laughs> Bakın tamam tamam çok gitme. Bakın tamam. Heh. Bakın arkadaşlar şimdi göstereceğim size nasıl. Ha, bitirdi Defne gene. Şöyle şu taraftan var da açımızı değiştirmesin. <laughs> Ah düştü.
Al.
Ee, sonra arkadaşlar veteriner dedi ki hayır dedi. Dışarı bırakın dedi. Düşse de bir şey olmaz dedi. O yüzden biz de bütün hayvanlarımızı bırakıyoruz arkadaşlar.
Nasıl yiyor? Ver bana. Ana.
Mesela bu hayvanımızı da bırakıyoruz.
Ah.
Bu hayvanımızı
Ya.
bu hayvanımız da düşmüyor.
Tut.
Ay. <laughs> Her tarafı batırdım. Tamam, çekirdek var var. İstemiyor onu. Çekirdek istiyor. Hı? Hiç e, papağanların dilinden anlamıyorsun Defne. Hissiyatlarından anlamıyorsun. Değil mi arkadaşlar?
E, onu da hemen bitiriyor bir dakika. <laughs> Ben bu kadar hızlı yemiyorum patron.
<laughs> Şuna bakar mısınız ama güzelliğe? Nasıl tutuyor eliyle?
<laughs> Kabuğu nasıl nazikçe bırakıyor?
<laughs> Çünkü annesi temizliyor. Değil mi Defne?
Nazikçe bırakıyor.
Nazikçe bırakıyor. Fıstık verme. Yeterince pisletti her tarafı Defne. Sen en çok hangi hayvanı seviyorsun?
Tabii ki de paspası.
<laughs> Neden öyle dedin?
Neden biliyor musun?
Sonra ikinci.
İlk göz ağrım. Çünkü neden biliyor musun? İlk göz ağrım.
Hı.
Çünkü o
İlk göz ağrın. Pas pas.
ona bakınca <laughs> gözüm ağrıdı.
Bir şey söyleyeceğim. İlk göz ağrın.
Evet.
İlk.
Evet.
İlk hayvanın.
Değil. İlk ağrım değil. Ama ilk ona bakınca gözüm ağrıdı.
Evet çok... E, evet.
İlk göz ağrım yani. İlk göz ağrım.
Şöyle arkadaşlar. Defne onu alacağını hiç düşünmüyordu. Onu aldığımızda biraz duygulanmış olabilir açıkçası, değil mi?
Ben babam öyle beklemedim. O, o kuşlarımız vardı ya bizim çok fazla.
Evet.
Onlar dedi, onlar çok fazla kuşumuz var olmaz dedi.
Evet.
E, gidip sonra almak için bakıyorduk. Sonra dedi babam gitti.
Hı hı.
En çirkini seçtiler.
Evet. <laughs>
Dedim alıyor muyuz, alıyor muyuz diye çığlık attım.
Evet.
Hiç böyle bir şey beklemiyordum sizden.
Keşke o anı videolasaydık değil mi?
Böyle hiç ya.
Ama bilmiyorduk arkadaşlar. Almaya gideceğimizi bile bilmiyorduk.
Ee,
Paspası.
ben hiç sevmemiştim ama dedim çıldırdım dedim. Ne beyaz alsaydık, beyaz alsaydık, beyaz alsaydık. Keşke beyaz alsaydık.
Ama orada da bir sürü terk edilmiş hayvan vardı arkadaşlar. Böyle kocaman olmuşlar. Ama aileleri onları terk etmiş. Değil mi?
Yazık.
Beyaz beyaz bir sürü kedi vardı.
Yazık değil mi?
Ve evet, tabii ki yazık. Ama tabii ki hayvan beslemek büyük bir sorumluluk aynı zamanda. Değil mi Defne?
Evet.
Mesela patronun tüylerinin olmaması bile insanı üzüyor yani. Beni çok üzüyor arkadaşlar. Çıkması için uğraşıyorum yani.
Ben de çok üzüldüm.
Veterinere götürüyorsun, bakıyorsun. Davranışı bile değişince korkuyorsun. Mesela Defne paspasın maması bir bitsin, hemen gider koyar. Değil mi?
Evet. Hep olsun yani.
<laughs> Her tarafı batırdı, oraları sen temizleyeceksin Defne.
Ya.
<laughs>
Sen ver dedin. Üstüme iyilik sağlık.
Aa, bence temizler. Defne ee, tertipli bir çocuk. Değil mi? Tertipli bir çocuk değil mi?
Hadi kalk. Kalk hadi gidiyoruz. Ya ben burayı temizlemem, hadi sen ver dedi.
Gel gel, tamam tamam, ben temizleyeceğim hadi. Hadi hadi. Acıdım sana.
Hmm.
Arkadaşlar siz annenize yardım ediyor musunuz? Temizlik yapıyor musunuz?
Gelme diyorum ama şimdi olmaz. Patenim var.
<laughs> Siz de evinizi çekirdek çitlerken bu kadar karıştırıyor musunuz? Dağıtıyor musunuz?
Ben karşıma da patron da aldım.
Pisletiyor musunuz?
Dur bu değil. Şunu vereyim sana. Hı. Arkadaşlar bir şey soracağım.
Hı.
Ben pis etmedim. Bu pis etti. Bu temizlesin.
<laughs> Keşke temizleyebilse. Emin ol, sıkılmamak için evde temizlerdi. Değil mi? Biz de ona temizletirdik. Geldi. Bitirdi içini.
Yeto pas. A, paspas diyorum. Yeto patron ben daha bir çekirdeği.
Arkadaşlar bu verdiğimiz çekirdek de e, normal şey değil.
Aa, almış. Kız ne ara aldın?
Kavrulmamış çiğ çekirdek veriyoruz arkadaşlar. Ona zarar dokunmasın diye. Mesela verdiğimiz fıstık da çiğ. Hepsi çiğ. Hı.
Anne, sana bir soru soracağım. Neden hepsi çiğ?
Bilmiyorum ki. Ha, ona yararlı olsun diye. Sen sevdin mi çiğ fıstığı? Sen genelde kavrulmuş ve tuzlu mu seviyorsun?
Yes, alright.
<laughs> Bakıyorum da çayını bitirmişsin.
Anne bu dedi.
Çay içiyoruz arkadaşlar.
Ya pasaport yeto ya. Ay patron yeto.
<laughs> Sen mi daha çok yedin yoksa patron daha çok yedi değil mi?
Patron daha çok yedi. Evet.
Defne'ye çekirdek, zaten Defne çekirdeği çok <laughs> rahat çitleyemiyor. <laughs> En çok o yemek yerken neyi seviyorum biliyor musun Defne?
Hı.
Elini alıyor ya.
Bir şey söyleyeceğim anne.
Hı.
Bütün çitlediğim çekirdeklerin içi düştü.
Ha.
Bakın ben mesela birisi burada, birisi burada.
Patron seni bekliyor. Bence tabağı önüne koysaydık daha mantıklıydı herhalde.
Bir koyalım mı?
<laughs>
<laughs> Evet. Ya ne güzel ses çıkaracaksın ya.
Bir miyavlasana, miyavlasın Defne.
Miau.
Aha.
Miau.
O kadar güzel miyavlıyor ki de şey patron arkadaşlar.
Derya durur.
He?
O kadar güzel dur miyavlıyor ki derya durur.
Evet. Çok cilveli miyavlıyor değil mi? Miyav.
Miau.
<laughs>
Miau.
Miyav istemiyor.
Miau.
Ne istiyor biliyorsun sen onun ne istediğini.
Miau.
<laughs>
Tabağı önüne koyuyorum patron. İstediğin menüyü seç.
Hepsini atar. Eliyle tutar atar. O şu anda onu yemek değil maksat. Senin elinden almak.
Neden?
Zaten onun kafesi onlarla dolu. Onu yemek için yemiyor şu anda. Senden almak için yapıyor.
Neden?
E, iletişim kuruyor seninle şu anda. Defne ile iletişim kurduğu için arkadaşlar şu anda o kadar hızlı ye- yiyormuş gibi yapıyor. Bak hemen bitirecek ve Defne'ye dönecek şimdi. Önemli olan şu anda seninle yaşadığı şu anki mutluluk onun için. Arkadaşlar daha e, Defne öyle çok e, özgürce dokunamıyor patrona. Çünkü henüz böyle temas kurmaya başlamadılar.
Ay.
<laughs> Evet, çok güzel değil mi Defne?
Ya çok tatlı. Oraya yere gidiyor.
Evet, alıyor geri gidiyor. Anladın değil mi? Yaşadı, yaşadı bak ha, hiç umurunda değil. Ağzındaki çekirdek. Aha. <laughs> Totosunu döndü. Patronu da seviyorsun yani değil mi Defne?
Evet.
Uzat. Bak ağzında var.
Değil, yok.
Bak bir ağzına varken vereyim mi?
Ver sen. Bak. Ha. <laughs> Heyecana bak. <laughs> Onu da kırmak istemiyor Defne'yi de. Ver gene. Ver. Ağzındayken ver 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 ver.
Anne kızma.
Fıstık uzat. <laughs> Fıstık uzatsana. Fıstık uzatsana. Yemek istemeyecek bak fıstığı.
Anne neden onu sevmek istiyorsun?
Hayır ya. Onu da atacak atacak vereceksin dur. Bak sana ver, bakıyor. Bak bak bakıyor. Hemen gelmek için atakta Defne. Uzat. Uzat. Al de.
Al.
Onu istemiyor. Fıstığı istemiyor. <laughs> Deli. Deli gibi değil mi arkadaşlar? Aynı deli. O zaman Defne, bu videomuzda da ne yaptık? Ee, patronla keyifli zaman geçirdik. Çayımız soğuk olsaydı çay içirdik. O çay da çok güzel içiyor arkadaşlar.
İçireyim mi? Ama o güzel.
Hmm. Veterinere sorduk. Ee, çayı çok seviyor, çay içmek istiyor, kahve içmek istiyor dedik. Çay bitkisel bir şey olduğu için çok koyu olmamak şartıyla verebilirsiniz dedi.
Ağzına geldi.
Zaten iki yudum alıyor bırakıyor. Ama o iki yudumu o kadar iştahlı içiyor ki diye diye. Bir tabak çekirdek olduğu gibi şu anda nerede? Koltuğun üzerinde.
<laughs> Aa.
Evet. Çöpleri arkadaşlar. Yapacak bir şey var mı? Yok sanırım. Değil mi?
Ha.
Evet, o zaman videomuzu kapatalım.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zilini basmayı, yorum yapmayı, istek videosu yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.